Herkese merhabalar. Arkadaşlar malum okullar açılıyor. Biz de Eymen'e motivasyon olsun diye bugün kalem, işte not defteri, güzel güzel böyle oyuncaklı şeyler, silgiler, açacaklar, su mataraları, her şeye bakacağız.
Evet. Evet.
Ama ilk önce sizinle birlikte şunu yapmak istiyorum. Karşılaştırmalar yapacağız, sonra alacağız. İlk başta AVM'de Miniso var. Miniso'yu gezelim. Hadi bakalım. Şimdi dışarıda böyle Barbie filminden esinlenen böyle pembe konseptler var. Bakalım Eymen için neler bulacağız. Şöyle giriyorum. Umarım sıkıntı olmaz video çekmek. Eymen'cim bakalım neler var annem. Aa, şöyle bir
Evet.
Çok güzel.
planlayıcı bakabiliriz aslında değil mi Eymen?
Sence güzel mi babacığım?
Bence güzel. Aa, kedili falan ama.
Evet. Ama ben onu çok sevdim.
O ne?
Onun mu?
Oo, Eymen
Bak
Aa, Eymen bir şey
ışık
anne
söyleyeceğim.
yanıyor.
ışıklı.
Squid Game kalemler var böyle.
Aa, ben almıştım.
Evet bak ama bunlar şey ya, kurşun kalem değil, baksana.
Aynen. Boyalı kalem.
Evet.
Şöyle hemen korumalığını geri takalım.
Aa, Poppy.
Fiyatı ne kadarmış?
Bakalım babacığım fiyatına da bak.
Fiyat görünmüyor şu anda.
Bakıyorum. Heh, ne o? Oo, popit mi buldun?
Aa, popitli defter. Aa, Eymen'cim bu 200 TL'ymiş. Arkadaşlarına bundan şey yazdırabilirsin. Hatıra yazdırabilirsin. Ama ben bunları daha çok beğendim.
Şöyle gösteriyorum.
Dur. Bunun fiyatı da 370 liraymış.
Huu.
Bence gereksiz pahalı.
Bence gereksiz pahalı babacığım. Var mı bakmak istediğiniz? Çok azmış ama çok kısıtlı. Oo, Eymen yukarıda varmış bak.
Anne renkli kalemler.
Evet, ben kalem ayraçlarına da bayıldım. Şey, işaretleme kalemleri her zaman çok güzel olurdu. Bu tarafa gelelim. Güzel bakalım.
Gel bakalım babacığım.
Aa, kalemlikler var.
Burada ne var?
Eymen, patili kalemler. Evet, burada patili işaretleme kalemleri var Eymen'ciğim.
Ama onlar kız şeyi gibi Eymen sanki ya.
Evet ya, gökkuşağı kalemler var. Bunların fiyatları da 170 liraymış. Ya arkadaşlar, bunun muadili var. Teddy'yi biliyor musunuz? Bence Teddy'ye de bakın. Çünkü burası bana şöyle kalemlikler var.
Evet, bence burada çok çeşit yokmuş.
Bunlar da çok çocukça. Bak 270 lira sadece bu kalemlik.
Yok anne o kötüymüş.
Aa, şey buldum Eymen, bak popit kalemlik buldum.
Aa, ben oynayacağım.
Şöyle hemen arkadaşlara gösterelim.
Parlatayım.
Aa, şuna bakar mısın?
O ne?
Çok hoş. Bu da kalemlik anneciğim, şeffaf kalemlik.
Bu ne? Jel mi bu?
Ama bunların hepsi Teddy'de var. Jel gibi görünüyor değil mi?
Hadi oraya bakalım o zaman. Ben çünkü burada çok çeşit bulamadım. Şöyle bakayım.
Evet ama bu taraflara da gel birazcık. Şu an kimse yokken biraz daha çekelim arkadaşlar.
Gel bakalım, gel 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 gel. Ya burada defterler varmış Eymen. Ne?
Anne.
Silgi. Aa, annem bir şey buldu.
Ben de bir şey buldum.
Jelli defter. Çok güzel.
Evet Eymen annenin kedisi. Kedili defteri güzelmiş. Aç bakalım içi nasıl bir şey.
Şöyle çok güzel.
Tatlıymış. Eymen sen ne buldun bakalım?
Eymen, biraz önceki işaretleme kalemini göster anneciğim.
Aa,
Aa Çok sevimli. Ama bak bunların ruj şeklinde olanları falan var.
Dumduz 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 dumduz.
Eymen yine her zaman gibi olduğu gibi ışığa takıldı arkadaşlar.
Şey mi? Bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bakalım.
Bir kalem vardı böyle yazınca görünmüyordu ama ışık tutunca görünüyordu. Onlardan var mı?
Eymen nerede o bakalım?
Aa yok.
Baston şeker buldum.
<laughs> Tamam, burada zaten bence burayı bitirdik gibi artık. Şuradaki şeylere de bakalım. Aa, bunlar nasılmış Eymen?
Gösterme, o da kızlar için yazık. Ben şey diyeceğim ya.
Şöyle aşağı doğru gösteriyorum. Şöyle bakalım.
Böyle bir kalemlik alabiliriz Eymen'in masasının üstüne.
Onu bana alabiliriz bence Eymen. Ne diyorsun?
Bunun fiyatı da 270 lira.
Bana benziyor.
Alalım bana Eymen.
Bebek.
Pepe mi? Arkadaşlar oldum olası Pepe'yi sevmiyorum.
Ne yap?
Aa, şuradaki kalemlikler de çok güzel.
Oo, Eymen.
Ay mor rengi bayıldım.
Dur şöyle bakayım.
Fiyatı ne kadarmış?
Çok güzelmiş gerçekten rengi.
Bunu kendim için makyaj çantası olarak alabilirim. 140 lira. Bence fena değil.
Bu ne?
O ne mi?
Aa, o nedir? Bakalım.
Yapıştırıcı mı? Bak bakalım babacığım.
Bakayım anneciğim, nedir bu?
Yok bence değil. Kolonya mı?
Burada yazıyordur. Gel, nerede bulduğunu göster bana.
Bak güzel kokuyor.
Bak bunu çantaya asıyoruz. Aa, bunlar dudak falan nemlendirici stikler.
Koku mu acaba bunlar?
Bakayım. Ay çok güzel kokuyor.
Koklayayım.
Tablet çantaları var. Baksanıza. Eymen bunları çantaya falan asıyoruz ama bu kız arkadaşlarım için daha uygun bir şey.
Tamam.
Hemen yerine koyalım.
Bu da erkek daha uygun.
Şöyle bakayım. Var mı etrafta başka bir şey arkadaşlar? Burada yastıklar, çantalar var.
Okula giderken Eymen'e böyle şey boyunluk falan lazım aslında. Bak bu çok iyi.
Eymen onu <laughs> o arabada zaten uyuyarak gidiyor.
Ay anneciğim bunlar nasıl?
Eymen onu takarsak uyur.
Anne ben uyurum.
Fiyatları ne kadarmış anneciğim, bir bakalım. Bence bu grisi fena değil. Bak bunu alabiliriz.
Sen uyursun burada. Yolcu.
Aa bak bunda şey göz bandı da var mesela. Göz bandı hediyeli.
Bakayım az dokusuna.
Çok rahat.
Aa, asıl bunun dokusu çok güzel. Eymen baksana bir dokusuna bakın.
Aşkım bunun fiyatı 470 liraymış.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, her şey çok pahalı artık. Aa Eymen bu ne? Bunu boyama yapmak ister misin babacığım? Bak burada boyama yapma şeyleri var böyle.
O yok ona ben imkansız.
Gel bak ama bak. Bu neydi ismi? Üniform muydu? Neydi bu?
Ben orada hiç yapamam.
Yapamaz mısın?
Vallahi ben sinirleniyorum baba ya. O bu ne?
Her Aha burada şeyler var. Gel oraya bakalım. Aha bak Eymen burada da. Baksana bir. Burada şey var. Takvimler var. Bak böyle çarpım tablosu şeyi falan var.
Aa çok güzel.
İyi mi?
Eymen bunlar senin için gerekli şeyler aslında.
Aa bu ne? Tebeşir mi? Tahta mı onlar?
Şu mu? Mat tahta.
Ben hep kara tahtalı bir tebeşir istiyordum ama.
Ama bu fotoğraf resmi yapmak için.
Evet babacığım.
Aa bu çok faydalı bir şey ama. Eymen çarpım tablosu öğrenmek için çok iyi.
Eymen bunu alalım bence.
Anne ben aldım ki bana.
Bunu masanın üstüne koyabiliriz.
Bence de Eymen. Sen ne diyorsun?
İyi. Ve 60 lira bunun fiyatı.
Bence gayet iyi.
Baksana dokusu çok güzel.
Evet.
Anne şu kadarcık şey yapmışlar olamaz.
Tamam.
Ne ki o?
Bu matı bir yerde bulamayız. Bu matı alalım.
Tamam.
Diğerlerini de bakalım. Yine buraya geri döneriz. Ama bu matı alalım çünkü tek kalmış.
Tamam o zaman arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Diğer taraflara geçelim, tamam mı?
Tamam. Tediye de bakalım, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Daha uygun.
Şimdi Kocaeli'deki en büyük Teddy'ye geldik. Teddy'nin içine bakacağız. İnşallah burada da çekim yapmamıza bir şey demezler.
Tamam, ben böyle gizli gizli gidiyorum, tamam mı? Şöyle yapayım, bizi görmesinler. Anlaştık mı? Siz kırtasiye bölümüne doğru gidin. Ben telefonu böyle eğiyorum arkadaşlar. Bakalım ne var? Oo, burası daha mı büyük sanki? Bakalım, gelin gelin gelin.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Miniso'dan daha iyi. Bak işaretleme kalemleri şöyle çiçek şeklinde.
Bu da silgi.
Ama burada da çok bir şey yok sanki ya.
Fiyatları 40 lira.
Bu da silgi değil mi ortasındaki?
Evet Eymen baksana çok tatlılar.
Anne.
İşaretleme kalemlerin güzelliği peki.
Aa bunlar kız için. Hep kız için var anne.
Hayır anneciğim, bunları erkekler de kullanabilir.
Eymen bu nasıl peki?
Aa, o da güzel.
Harika.
Aa ben şunu sevdim. Bunları seviyorum.
Aşkım şunlara bak, gofrete benzemiyorlar mı?
Gofret yerim bu.
Aa, evet.
Hoş beş. <laughs>
Onlar gerçekten gofrete benziyor. Kalemler var burada ama.
Aa bak bak burada şey.
Aa, şurada çok güzel şeyler var. Şu tarafa dönün bakalım az.
Aa anne baba.
Al bakalım Eymen, beğendiklerini
Oo, Eymen o neymiş?
Bak anne.
eline al anneciğim.
Bu güzelmiş Eymen gerçekten.
Beğendiklerini al eline aşkım. Aa, çok tatlısınız.
Anne ay bunu görmüştük Miniso'da.
Arkadaşlar bu ne?
Hep arkadaşımda var bunlardan.
Göster bakalım şöyle.
Anne bu nasıl?
Şöyle göstereyim bak bir kelebek. Çok güzel.
Ya bence de bu çok güzelmiş. Neymiş o? Bence bunu alalım Eymen'e.
İşaretleme kalemi. Evet buna ben de bayıldım.
Burada ne varmış bak başka?
Aşkım kalemler falan çok iyi değiller mi?
Oo, şu ne Eymen?
Bak.
Oo, dur bakalım.
Aa ben onu çok istiyorum anne. Onları çok istiyorum.
Ay bak bunlar da işaretleme
Dur bakalım. Eymen şu
Ne söyleyeyim mi?
kalemi.
biraz uzağa git oğlum. Ben buradan çekiyorum, biraz uzağa
Ne söyleyeyim mi anne?
Eymen'cim sakin.
git. Heh. Evet, neymiş o?
Aa, Eymen bak bunlar da işaretleme kalemi.
Biliyorum ben. Böyle çıkartıyorum böyle birbirinden.
Nasıl çıkartıyorsun? Göster bakayım bana. Bana
Bak şöyle.
Aa çok
göster bakalım.
Bak nasıl söyleyeyim mi?
güzel.
Şunu şöyle çıkartıyorsun.
Eymen çok heyecanlandın ha.
Tamam onu alalım o zaman anneciğim.
Bakın böyle yapıyorsun.
Sen bunu bırakalım, onu alalım öyleyse.
Hangisini daha çok sevdin?
Bunu.
Hangisini daha çok sevdin? Bunu mu?
Evet bir de bu renkler bak buradan çıkartınca bu renk oluyor, bu renk oluyor, bu renk oluyor.
Tamam.
Bu renk.
Heyecanlandım. Tamam elinde o kalsın.
Çok sevdim.
Bunu o zaman bırak yerine anneciğim. Bunu alalım.
Tamam bırakıyorum yerine, sen de koy.
Gel bakalım.
Burada da kalemlikler varmış.
Not kağıdına bak. Çok sevimlisin. Minnacık. Çok tatlı. Aşkım bunlar ne?
Eymen gel bakayım buraya.
Yapıştırıcı falan mı?
Aa, Şakir Kral mı o?
Aa bu da işaretleme kalemi.
İşaretleme mi? Hadi canım.
Evet bak.
Bakayım.
Aa, çok mantıklı ha. Ben onu...
Ama işaretlemiyor. <laughs>
Demek ki çok oynamışlar onunla.
Silgi. Bakın silgi baba. Bak silgi.
Ne? Silgi mi?
Silgi anne.
Evet.
Aşkım şurayı gösterir misin? Bak işaretleme kalemlerini yine. Çok güzel.
Gösteriyorum hemen. Arkadaşlar bir sürü işaretleme kalemi var. Ama burada sadece işaretleme kalemi var herhalde.
Küçük kitap
Evet babacığım, annen onu göstermişti.
Evet. Şey bak, silgi güzel anneciğim bu silgiler. Hem kaybetmezsin.
Bakayım bir. Yap bakalım bir.
Kalem şeklinde. Silgi aşkım bu.
Ha, silgi mi?
Evet.
Anne bu da silgi ne var? Allah Allah.
Bunun rengini beğen anneciğim. Bunlardan renk beğen.
Bakayım o ne? Ha, Eymen sanki sana ondan almıştık değil mi babacığım?
Evet.
Almıştık.
Eymen bunlardan renk beğen.
Güzel mi Eymen buradaki şeyler? Bana bak bakalım babacığım. Güzel mi?
Bu ne?
Silgiye bakar mısın?
Anne çok sevdim.
Eymen ne diyorsun?
Ha?
Güzel mi sence?
Evet çok güzel bu.
Eymen ben de bu rengini göstereyim arkadaşlara.
O neymiş bakalım? Bu ne?
Silgi aşkım bayağı ağır baksana.
Hadi canım. Arkadaşlar silgiye bakar mısınız?
Biz bundan daha büyük silgi görmüştük.
Boyutu var mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Burası bana Miniso'dan daha iyi gelmiyor.
Tabii canım, daha fazla malzeme var bence kesinlikle.
Aa bunlar ne peki?
Siz arkadaşlar nereden alıyorsunuz bakalım?
Şey su mataralarına falan yapıştırmak için.
Ha bu şeyi peki Eymen'in Crocs terlikleri ne olur mu?
Anne alırız bana.
Hayır, cips değil bunlar. Bunlar şey su mataralarını falan süslemek için.
Anne buraya anne.
Anladım. Su motorasını ne yapacağız ya?
Hı hı.
Eymen bu yapıştırıcı nasıl?
Alalım bence.
Güçlü bir yapıştırıcıya benziyor.
Aşkım şunlar falan farklı bak.
Ne ki onlar?
Mikro.
Yapıştırıcı mı?
Aa bunlar ne? Bunlar da renkli kalemler.
Oo Eymen bu silgiye bak.
Defter bakalım biraz.
Bu silgi de güzelmiş. Tamam, defterlere de bakalım.
Alalım.
Geçin bakalım, burada bir sürü şey var.
Eymen burada böyle defterler var mı acaba?
Defter var, kitap var.
Ay çok tatlı.
O ne?
Küçük not defterleri. Harika değil mi?
Çok güzel. Aa Eymen o da güzelmiş.
Aa Eymen o da çok güzel.
Bu ne peki?
Aa süper bir şey buldum.
Eymen bu da lazım mı oğlum?
Anne ben çok seviyorum.
<laughs> Aşkım not defteri çok iyi değil mi?
O ne? Oo, o neymiş ya? Hadi canım. Oraya mı o?
Evet.
Ay oraya kokuyor, koklasana valla.
Hadi ne? Ha ne güzel kokuyor.
Çok iyi.
Harbici negro şey kokuyor lan, oraya kokuyor bildiğin ha.
Oraya kokuyor.
Bu defter.
E bu da çikolata kokuyor.
Bakayım ne bunlar?
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Ben bunları yerim ya.
Of arkadaşlar gerçekten çok güzel kokuyor.
Alalım mı?
Alalım.
Ya alalım o zaman.
Bak burada da şey söylüyor. Yavrum sütlü çilekli.
Hı.
<laughs> Seni sürekli. Aa bu da sticker şeymiş.
O gerçekten ben bunu çok beğendim ha.
Aşkım bak.
Arkadaşlar not defteriymiş. Şöyle gösteriyorum bir dakika.
Hayatım bu ne biliyor musun?
Ne o?
Sticker.
Bu hani şey yapıyorsun bunları kesip böyle.
Sticker.
Sidikli mi?
Hayır sticker.
Ay aşkım ya.
Ha, sticker, sticker.
Bunlarla derin falan böyle şey yapıyordu ya. Hani böyle deftere süsler falan yapıyordu.
Hmm.
Bak mükemmelmiş. 79 liraymış fiyatı. Bence gayet iyi.
Aa bak aşağıda neler var. Not defterim onlar, haftalık planlayıcı.
Evet planlayıcılar var. Ama bence Miniso'daki planlayıcılar daha güzeldi. Şimdi haklarını yememek lazım.
Evet bence de.
Aşkım burada Harry Potter serisi var.
Oo bu ne?
Bak burada da planlayıcılar var.
Bu ne?
Burada kağıt tutucular var.
Ama bunu gerçekten alalım mı?
Kalem kutusu mu bu acaba?
Bu araba tutucuya benziyor. Yokuş aşağı kaymasın diye.
Ahşap kalem bitiyor. Bu çok ağır.
Alalım mı?
O ne oğlum?
Alalım aşkım.
Oraya mı? Orayı al bakalım.
Çok güzel kokuyor.
Bu çok güzel kokuyor.
Bakayım.
Ama şimdi kokusu gitti.
Kokladım kokladım babacığım. Yok ben kokladım onu biliyorum. Bakalım buradan.
Hayatım bunlar da mükemmel kokuyor.
Alalım.
Burayı gösteriyor musun? Arkadaşların görmesini istiyorum. Bak şu günlük plan.
Arkadaşlar görüyor mu? Kokusunu hissedemiyorlar tabii.
Arkadaşlar şöyle çikolata gibi kokuyor. Mükemmel bir koku var. Aa Eymen bu stickerlar da çok güzel.
Onlar nereye yapışıyor? Terliğe yapışan bir şey yok değil mi?
Defterlere yok terliğe yapışan bir şey.
Bunu ben bilgisayara yapıştırsam ne olur?
Hoş durabilir bence.
Değil mi? Güzelmiş bence.
Evet çok hoşlar.
Bunlar da mı sticker?
Fiyatları da gayet uygun ya. Bu silgi aşkım.
Oo.
Ne kadar ağır.
Şu arkadaki küre ne işe yarıyor?
Yok.
Cam sulu küre diyor.
Bu şeymiş. Gazoz kapağıymış <laughs> açacak.
Hadi canım. Ha.
Aa şey. Evet.
Şu neymiş ya Eymen?
Aşkım o arka tarafta. İstersen onu arkadan gösterelim. Niye boyama kitapları var.
Oo, bakalım boyama kitapları.
Şeyler var.
Aa bak şey artık oyun hamuru değil oyun jelleri var. Bakın slime gibi, evet.
Hadi canım. Ben onu ilk defa görüyorum.
Aynı benimkiyle tıpatıp.
Seninki daha büyük anne. Ama arka tarafta teleskop falan gelmiş.
Tıpatıp aynı benimkisiyle diyor. Tıpatıp.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence buranın kırtasiye reyonu mükemmel.
Evet arkadaşlar, bir alışveriş merkezlerine göre gayet başarılı.
İyi ki Büyüktede'ye gelmişiz. Bence büyük ihtimalle alışverişi buradan yaparız gibi geliyor bana.
Aa, Eymen tam da buldun istediğin şeyi ya.
Anne bak.
Evet.
Alalım mı?
Aa,
Alalım mı silgi? Şaka şaka.
silgi mi o?
Şaka şaka.
Hadi lan.
Şaka.
Silgi değil bu.
Şaka. Alalım mı?
Oo. Almayalım babacığım. Hayır. Aa Eymen şurada bir şeyler var bak, çirkin çirkin. Oo, ne yapıyorsun?
Anne. Yapma yapma.
Yakalayacağım.
Alalım mı onu Eymen?
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Çok iyi köpürtmüyor mu?
Hala havada kaldı yalnız ha. <laughs> Köpekler gitmiyor lan.
Ha.
Yakalayacağız şimdi. Patlatın köpük.
Abi bu yaptı abi. Bu çocuk yaptı abi. Alın bu çocuğu abi.
Biz bir şey yapmadık.
Hepsini.
Tamam.
Aa şu çok güzel şu.
Aa, çocukluğumuzun oyuncağı.
Şu daha güzel. Eymen bak sen ne göstereceğim şimdi.
Gelmiş.
Şurada bir monster var. Görüyor musun?
Baba, çok tatlı.
Çok güzel değiller mi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz kırtasiyeden oyuncağa geçtik yalnız.
Aa. Tosbağa Eymen. Bizim tosbağadan alalım mı?
Tamam, arka tarafa aşkım, arka tarafa bakalım.
Tamam, arka tarafa bakalım.
Arka tarafta kalemlik falan vardı. Kalemliklere bakalım.
Arkadaşlar şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Orada tekrar açacağım.
Şimdi Migros'a geldik. Geçerken bakalım dedik neler var diye.
Eymen o ne bakayım babacığım?
Ama büyük
Silgi.
Silgi mi?
ihtimalle Migros'a daha okul malzemeleri gelmemiş. Şöyle sadece kalem setleri var. Çok markaları falan belli değil.
Anne, hatırlıyor musun? Bak bunu bana almıştın.
Evet. Hemen bu Blue Box A101'e falan geliyor.
Aa evet Eymen.
Oralardan bakabiliriz.
Aynen.
Burada 30 liraymış.
Bu 20
Ama şey silgileri falan çok sevimli değil mi aşkım?
onları almıştık bunu.
Çok sevimli. Burada ne varmış Eymen? Bak burada kırtasiye. Bu neymiş hayatım?
Ne aşkım?
Şu güzel bir şeye benziyor.
Bu şey kalem seti sanırım ya. Bu ne?
Çok güzel gözükmüyor mu?
60 parçalık. Bence kalem seti de değil.
Oğlum biz sana kırtasiye malzemesi bakıyorsun, sen bisiklete oturuyorsun.
Şöyle içinde
Kalk gel buraya.
O ben
Bakayım.
6 tane kuru boya, bir tane kalem tıraşı, 2 tane kırmızı kalem, 6 kurşun kalem falan varmış bu markanın. Ama ben böyle setleri sevmiyorum ya.
Evet.
Daha çok böyle çocukları motive edici, sevimli şeyleri seviyorum.
Tamam şu çok güzel.
Mesela şunun gibi.
Evet şu ben de bunu beğendim Eymen.
onu sevdim.
Ama
Ama diğer türlü boyalara falan bakıyorum. Çok fazla böyle şey böyle nasıl diyeyim egzantrik bir şey göremedim. O yüzden ne yapalım biliyor musun? Hadi Teddy'ye gidelim.
dediğim gibi arkadaşlar burada son olarak böyle göstereyim size.
Evet.
Gördüğünüz gibi sadece silgiler var. Bu kadar burası da.
Bir de şöyle şey fosforlu kalemlerin şeyleri var. Bakın bunlar ne bu? Highlight diyor. Bunlar şey herhalde demek ki daha fosforlu.
Hadi gel. Ne o? Arkadaşlar biz bu tarafa geldik ama su mataraları falan henüz daha gelmemiş. Tekrar dolaşacağız buraları. Bu videoyu burada kapatıp başka bir yerde yepyeni bir video çekelim istiyorum.
Ay çok iyi.
Çünkü çok uzun oldu video. Siz en çok neredeki malzemeleri beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın.
Hadi bay bay.
Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.